Yüzler güldü dönünce üçlü, bizdeki müdahaleler çok güçlü. Satır attım, bıçak attım, saldırdım, yaklaşmayın kafam düştü. Estim parayla, gönder gelsin sırayla. Ey siktim bir ayla, tur bindirdim süratla.
Patlar bu silahlar, sen saklan katlan, kanlar aktı serpaktan. Gözler sisli, çektim dumandan, siktim kral anlamam kuraldan. Altı paslı kill vurdum oldu gol, hala gerosi sanma para bol. İstanbul life büyük metropol, hızlı bir yaşam sonuç karakol ey.
Şehre çöker giys, yoktur alayına diz ey. Odam dolu smoke değil, Burak Greenpeace ey. Fikirleri yoksa da yorumları var. Sorun değilsin, büyük sorunlarım var.
Finish him!
Kılıcı çektim kınından, get the fuck out of yolumdan. Vın geçtim solundan, otur biraz soluklan. Ey. Duman duman duman, kafam şu an darma duman. Ey. Benim kural koyan hayatınız yalan dolan.
Çok yüksekteyim, para olsun köpeğin. Ya hapis ya mezar sonu dedin yerinde deyim. Mahalledeyim, söyleyin halledeyim. Yansın İstanbul bebek, hedef göster ateş edeyim.